Tattım ölümü. Hi. Bir ritmi bulayım. Bir dur. Durur musun? Şarkıyı dinlemeye çalışıyorum. Ritmini anlamaya çalışıyorum. Dur. Bayağı yavaş söylüyor. Bunu yeni fark ettim. Seni düşünürken beni katlettin. Bunu yeni fark ettim. Yaşlanmaktan vazgeçtim. Sensiz nefes almayı düşünemedim bile. Bunu daha yeni fark ettim. Bizi mahvettin. Duygularımı kaybettim. Bu rüyadan uyanmam gerekli. Tamam, bu defa duracağım ama sana dokunmam gerekli. Çok ötelerden bir diyardan görmezler bizi onlar. Şimdi ölemem, hayır olamaz. Neden anlamda? Aa, aa, aa. Ay dur. Ya, ölmem, hayır olmaz. Neden anla? Aa, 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 aa. Çok bu kötüyü ü, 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 ü. Biraz anlat. Yok mu bir sözün? Seni severken tattım ölümü. Dokun bir dökülsün tüm günahlarım. Bitsin bu ömür. Düşünmeyeyim bir daha. Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha. Dökülsün tüm günahlarım. Bitsin bu ömür. Düşüneyim bir daha. Sana yeniden yenilmemeliyim. Yeniden yenilmemeliyim. Hakkında hiçbir şey bilmemeliyim. Onu rüyamda görmeden ölmemeliyim. Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha. Dökülsün tüm günahlarım. Bitsin bu ömür. Düşünmeyin bir daha. Seni severken tattım ölümü. Hadi sıra sende. Yeter.